Ya Allah, Bismillah.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, restorasyonu Karayolları Genel Müdürlüğü'nce yapılan Ankara Çayı üzerindeki Tarihi Akköprü'nün açılış töreninde konuştu. Tarihi köprüyü kültürel mirasına yeniden kazandırdıklarını söyledi.
Toplam uzunluğu yetmiş dokuz metre olan köprümüz sekiz ayak ve yedi sivri kemere beş nokta yedi metre döşeme genişliğine sahiptir. Tarihi Akköprümüzü yılda beş milyondan fazla turisti ağırlayan başkentimizin tarihi ve kültürel mirasına tekrar kazandırıyoruz. Değerli Ankaralılar, bizler ülke genelinde tüm ulaşım ve haberleşme sektöründe geleceği inşa ederken tarihi değerlerimize de sahip çıkıyoruz.
Karaismailoğlu Ankara'ya son yirmi yılda bu yılın rakamlarıyla yüz yirmi sekiz milyar lirayı aşan yatırım yaptıklarını ifade etti.
Tarihi eserlerimizle, dev projelerimizle, ulaşım ve altyapı yatırımlarımızla ülkemiz gibi başkentimizin de dünyada hak ettiği yeri alması konusunda çalışmaya devam edeceğiz. Hükümetlerimiz döneminde Ankara'nın ulaştırma ve haberleşme yatırımları için iki bin yirmi iki rakamları ile yüz yirmi sekiz milyar yedi yüz yetmiş beş milyon liraya yakın harcama yaptık. Başkentimizin bölünmüş yol uzunluğu sadece dört yüz altmış altı kilometreydi. Çalışmalarımızla bunu iki buçuk katına çıkararak bin yüz seksen yedi kilometreye ulaştırdık. Ankara'daki karayollarımızın yüzde altmışa yakın bölünmüş yol standardına kavuştu.
Ardından Karaismailoğlu son dönemde artan skuter kazalarına ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtladı. Kazaların önüne geçilmesi adına çalışma yaptıklarını söyledi.
Geçtiğimiz yıllarda kuralsız bir şekilde faaliyetlerine devam ediyorlardı. Ee, geçen yıl özellikle bunların belli kurallar dahilinde faaliyet göstermek için yeni yönetmelikler çıkardık. Bu yönetmeliklerin müsaade ettiği şekilde kullanılması gerekiyor skuterlar. Ama görüyoruz ki arazide, caddelerde farklı şekillerde ve kural tanımaz bir halde bir hareket ediyorlar. Skuterlar hayatımızın bir vazgeçilmezi oldu artık. Hem bunların kullanılmasını teşvik edeceğiz, hem de bunların ve belli kurallar ve kaideler usulünde kullanılmasını da denetleyeceğiz. O yüzden hem İçişleri Bakanlığımız, hem Bakanlığımız, hem yerel yönetimler ortak bir çalışma yapıyoruz. E, maalesef üzücü kazalar meydana geldi. Bu kazaları ortadan kaldırmak için e, varsa ne gerekiyorsa yeni tedbirler, yeni kurallar, kaideler koyarak e, bu işi başarılı bir şekilde devam ettirmek istiyoruz.